Evet arkadaşlar. Yılan kamerasıyla bir buradan görüntü alacağız. Arkadaşlar yerin altına iniyor dehliz. Yılan kamerasına bakacağız. Önce yer tespitimizi kamerayla yapıyoruz arkadaşlar. Yılan kamerasına. Evet şu anda giriyoruz. Bahadır şeye gel.
Tamam.
Ne oldu işte sende?
Bir dakika.
Tamam bu tarafa gelmen lazım. Şey uzanması lazım.
Çek baba.
Bir dakika dur. Dur bakayım. Telefonun üstünü bir yakayım dur.
Evet şu anda kayda başladık. Tünel uzmanları deliğin içini araştırıyor.
Yeri gidiyor mu üste doğru? Üstüne gözüküyor. Son mu?
Valla biraz gidiyor gibi gözüküyor baba. İlerle. Hah sal o şekilde sal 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 sal. Sal sal. Daha var gidiyor. Ama böcek gibi bir şey var la içinde. Bir şeyin antenlerini gördüm böcek gibi aynı.
Ne var üstlerde?
Evet delik var aşağı tarafta.
Şu anda he, delik gidiyor ileriye doğru dar bir şekilde.
Sağ tarafta.
Öyle mi?
Sağ tarafta bir delik var. Sağ yanaştır. Demin iyiydi Duran.
Heh.
Ha. Sağda. Ha. Demin iyiydi. Ha evet orada bak yukarıda.
İlerisi çok dar.
Gidiyor Cemil.
Vallahi s- demin gözüküyordu şimdi gözükmüyor.
Kameranın ucu taşa kayaya bakıyor şu anda. Ya ilerisi gidiyor. Hı.
Fazla gitme.
Oo, gidiyor bu kız. Gel Bahadır bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Fazla gitmeyin sıkışırsınız.
Oo. Yetiyor mu kablo?
Çek biraz daha gelir.
Bahadır daha da gidiyor oğlum bu.
Evet gidiyor zaten gözüküyor kamerada şu anda yani.
O ne tavandaki lan? Şu ne lan?
Bu duvarlarda hep böyle gidiyor ya. Bu sizi bakın. Bak.
Evet hep murç izi dediğin gibi.
Evet kazımışlar.
Bak. Dar bir orada gidiyor Bahadır.
Tamam gel artık.
Evet hep oğlum murçla çalışmış adamlar.
Kablo var mı daha?
Yok bitti son.
Yok biraz daha aşağı inersem gelir.
S- Sıkışırsın. Bahadır sıkışır Duran.
Yok.
Yine Bahadır.
Girme yavrum.
Az daha çekebilin şey yapabilin.
Çok uzun gidiyor ya.
Gel gel.
Kablo yok.
Baban sıkışır çıksın.
Baba sen de fazla ileriye gitme.
Yapıyor mu şu an kayıt?
Evet şu anda.
Baksana ya. Evet yarenler. Muhteşem bir değer. Bakar mısınız?
Evet gezginler doğa sever. Tüneller dehlizler bizden sorulur.
Şu an tünel inceliyoruz. Dar bir tünel gidiyor yer altına. Dur.
Hmm, bak bak.
Çok dar bir koridor.
Bak mur murçislerine bak.
Evet.
Evet. Yer altında yılan kamerasıyla inceleme yapıyoruz arkadaşlar.
Sen de
Gidiyor. Evet şu an yılan kamerasıyla görüntü alıyoruz. Evet. Çok ileri gidiyor. Dar bir koridor.
Beni yakala.
Sonunu göremiyoruz. Yılan kamerasıyla. Bakın arkadaşlar. Şuradan giriş yap. Tamam kapat yapalım şeyi.
Tamam.
Çek.
Tamam. Çekiyor.